Arkadaşlar, herkese merhaba arkadaşlar. Sessiz konuşuyorum çünkü kardeşim uyuyor. Arkadaşlar ben hani shorts videolar çekiyorum böyle resimli. Onları nasıl yaptım size göstereceğim. Bu oyunu yapıyorum. Oyunun ismini sonda göstereceğim. Şöyle basıyorum. Mesela böyle yapıyorum, yapıyorum. Siz de yapabilirsiniz. Ama işte abone olmuyorsunuz ki arkadaşlar ya. Sadece abone olup like atın. Mesela arkadaşlar şimdi bitti, 2'ye geçti. Şimdi 2'yi dolduruyorsunuz. Bak 2 diye yazıyor zaten üstünde. Sonra bunları böyle üçleri böyle dolduruyoruz. Sonra bunu ben yayınlıyorum arkadaşlar. Bu arada bazıları çok zor bulunmuyor. O yüzden şu kenarda ipucu yazıyor. Ona basıyorsunuz, reklam izliyorsunuz. Sonra ipucu gösteriyor zaten. Öyle işte arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar tırnaklarımı beğendiniz mi? <laughs> Ona biraz daha bir şeyler falan ekledim. Öyle güzel oldu. Yine gösteririm isterseniz. Ama bu videoda gösteremem. Arkadaşlar ya niye abone olmuyorsunuz ki? Hayır, ben kötü video çekiyorsam yazın yorumlara. Sen çok kötü video çekiyorsunuz deyin. Ben daha güzel videolar çekeyim. Yani biraz kaba olur ama siz abone olursanız ben çok sevinirim. Ve arkadaşlar 100 abone olduğumda bir kutlama yapacağım. Ve abimi de geçelim arkadaşlar. Abimin kanalını söylemiyorum. Şimdi hemen abone olursunuz. Bana olmazsınız abone. Sonra çok üzülürüm. Abimle video çekmiyoruz. Çünkü işte bilgisayar bağımlısı oldu. Kız nerede? Aa, şu kaşındaymış. Arkadaşlar var ya bu kızı seçtim ve en güzel yerlerine biliyor musun? Dudağı. Bak şu an dudağını yapacağım arkadaşlar. Hop. Arkadaşlar çok güzel dudağı. Gördünüz mü? Bu arada annem çağırabilir çünkü pide yiyeceğiz. Pide sipariş etti annem. Nerede? Ha şurada. Arkadaşlar güzel kız değil mi? Ben aslında böyle bastırınca oluyor. Bir dakika şimdi size göstereceğim. Bakın mesela arkadaşlar böyle bastırıyoruz. Oldu. Bastırınca da oluyor. Mesela 28'e bastırıyorum, direkt 28 geliyor. Böyle işte. Biz yine kendi şeyimizi öğrenelim. Alttan da böyle istediğiniz şeyi başlayabiliyorsunuz. Ben normalde en sondan başlıyorum. Çünkü merak ediyorum ne çıkacağını. Bir dakika arkadaşlar.
Arkadaşlar geldim ve İlay uyandı. Bir sürü olaylar oldu. Ve şimdi hemen devam ediyoruz. İlay'ın sesi çıkabilir. İlay.
Hı.
Annemiz uyuyor arkadaşlar. Biz de böyle odaya geçtik.
Ne?
Yiyecek bir şeyler falan aldık. Belki şimdi video falan çekeriz, değil mi?
Si.
Evet arkadaşlar.
<laughs>
Nerede? Hah, burada. Ay, ağzının içindeymiş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yani böyle eğlenceli bir oyun. Sonra ay hediye verdi. Aa, ama ben arkadaşlar bunu almayacağım tabii ki de. Öyle 3 tane ipucu falan alabilirsiniz. Bir yere kadar geldiğinde, yani yarısını tamamladığınızda veriyor bazen. Yani bana çoğunlukla verdi. <clears throat> İlay bak çok güzel değil mi?
Hı?
Çok güzel değil mi?
Bunu.
Evet, burnu.
Bu ne?
Bu kadın.
Ne?
Kadın.
Ağacı bu ağacı.
Evet. Arkadaşlar gözlerine bakın, çok güzel. Ha, bak burnu da tamamlandı.
Ay.
Şöyle. Arkadaşlar İlayda elleyecek. İlay yiyecek şeyleri şuraya koysana.
Allah.
Evet. İlay'la ben. Arkadaşlar böyle işte yapılıyor. Arkadaşlar yani sadece abone olun ya. Abone ve like. Abone ve like. Ay, bu arada küpesine bayıldım. Nerede?
Baba nerede? Baba.
İlay köpek ne alaka?
Ne?
Hava vav diyor arkadaşlar. Yok yok İlay bak güzel mi?
Baba nerede?
İlay.
Ne?
Güzel mi? Arkadaşlar en sondan başlıyorum.
Baba baba.
Bak.
Kim bu?
Evet İlay'ın çok tatlı.
Baba.
İlay bir tane kaplumbağa da bir bakayım.
Da.
Tap tap da.
Şabak.
Evet.
Bu ne?
İlay'cığım durur musun? Alttaki şeyleri bu ne diyor arkadaşlar? İlay arkadaşları seviyor musun?
Boşuyor.
Evet <laughs> onu seviyormuş. Bu arada çok güzel yıldızlar ama 3 saat uğraştırıyor gerçekten de. Arkadaşlar yani shorts videolar böyle çekiyorum. Ve arkadaşlar bitiyor. Ve bitti. Ben böyle nasıl yapıldığını gösterecek şimdi.
Baba.
İzliyoruz.
Baba.
Evet. Bakın arkadaşlar böyle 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 yapmışım. Ben her şeyini like atıyorum. Böyle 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 yapmışım.
Tam 559 tane dokunmuşum.
Aba. Aba. Ben şeysin.
Evet. Evet arkadaşlar, sonra böyle yayınlıyorum işte. Ama ben şimdi hepsini yapmıyorum. Böyle işte arkadaşlar. Ay bir şeye girdim ya.
Atata.
Ay ta. Evet, bazen reklam çıkıyor. Hatta çoğunlukla.
Atata.
Evet arkadaşlar, yani böyle. Burada ben yaptıklarımı göstereyim size.
Tatı. Keyim.
Bunlar daha yapılmamışlar var. Bir de bu böyle yaptıklarım var. Arkadaşlar ilk başladığımda bu unicorn yapmışım. Sonra bunu, sonra bunu, sonra bunu diye derken derken bu kadar uğraşmışım.
Bu.
İlay. Ben şimdi videoyu bitireceğiz. Biz şey yapacağız. Ne?
Ne?
Bak arkadaşlarla videoyu bitireceğiz.
Bar bu.
Tamam. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.